Böyle yapıyorsun. Sıradaki içinden çekiyorsun, tamam mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda iki şişle örgü başlangıç ve haroşa yapacağım. İlk önce şöyle bir şiş uzunluğunda birazcık daha şöyle şişimizi bir sağlı sollu başlangıç yapacağız. Parmağımı ipi alıyorum iç taraftan. Şişimi bir dıştan bir içten çift başlangıç oluyor arkadaşlar. Örgü başlangıç şöyle göstereyim. İpimiz bunun dışına çıkma dedim sana. Evet, ilk ilmeğimizi ipimi aldım dışa doğru. Evet, bütün ilmekleri tek tek dışa doğru örüyorum arkadaşlar. Haroşa örgü iki şişle başlangıç. Evet, ilk sıramızı bitirdik arkadaşlar. Hemen şöyle ters çeviriyorum. İlk ilmeğimi almıyorum, örmeden boş aldım. Aynı şekilde ön taraftan şişimi geçiriyorum. Dışa doğru.
Evet. Hemen ters çeviriyorum. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmüyorum. Devam ediyoruz. Evet, haroşa örgümüzü başladık arkadaşlar ve 3. sıramızı da geçiyoruz. Eminim anlaşılır bir başlangıç ve haroşa örgü olmuştur. Evet. Evet arkadaşlar. İpler karıştı birbirine. Evet. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dur.